Ayaz bir S G S P
Efendim kanka.
Yok kanka ya, yüz yirmi.
Başa gel. Adam Minecraft'ta
Posta llena de cachaza.
Tamam kanka.
Sulluk satan var mı?
A- arkadaşlar arkadaşlar YouTube
Mística y sensualidad.
Misara.
Bir
Misara baksana be.
Kanka ya.
Misara neredesin?
Kanka sen yayında değilsin.
Misara gelsene be.
yayındayım yayındayım. Şimdi bak.
Gel gel. Gel gel.
Yenile. Arkadaşlar yayındayım.
Yayında.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim
On, onda
Lan dört yüzü falan öyle.
kadar.
Kanka yayındayım. Ee, base geziyorum. Base gezdikten sonra çekiliş yapacağım.
Ya efendim?
Katılmak ister misiniz? Ee, yayındayım şu anda YouTube'da. Ee, isterseniz ad- adını da atarım size.
Ben şu ampulün sesini kapatayım, beklesene.
Güvenmeyen olursa.
Duymuyorum seni.
Gel gel.
Tamam gelin kanka gelin.
Geliyorum Selim.
<clears throat> Kanka şu anda ben YouTube'da yayındayım.
Heh.
Ee, oynadığımla aynı, isterseniz bakabilirsiniz. Ee, base geziyorum. Ee, base gezdikten sonra spawner çekilişi ya- yapabilirim. Ee, ya base gezdikten sonra da bu bu bloğun şeyini yapacağız işte, çekilişini yapacağız. Katılmak ister misiniz? Yayındayım şu anda.
Kanka o bloğu direkt Bastion'dan bulabiliyorsun. Kolay bir şekilde bulunuyor.
Çekilişe nasıl katılacağız ki?
Efendim?
Nasıl katılacağız?
Kan normal katılmanıza gerek ya, like atsanız, abone olsanız iyi.
Neyden yayın açtın?
YouTube'da yayındayım kanka.
Zaux YouTube.
Tamam, ismi ne?
Kanka ben de
Oy
Zaux.
kişiden açıyorum da.
M S'den yazsana bana ismini.
oynadım aynı.
Şey
Kanka o oynadım
Kanka
güncellemesi geldi işte.
aynı.
Zaux Zaux Zaux.
Ef- efendim.
Ben ne çekişi?
Kanka spawner çekilişi yapacağım. Ama hangi spawner bilmiyorum şu an, belirlemedim.
M S'den yazsana bana ismini.
Kanka oynadım aynı. Yazamıyorum şu anda.
Oynadım mı?
Aha oynadım aynı. YouTube'da yayındayım şu an. Base geziyorum kanka.
Ha bekle. Bekle bakıyorum.
Par- para da atıyorum, on k para atıyorum beğendiysem. Kanka Efe oynadım aynı dedim ya kanka.
Oynadım yazacağım YouTube'a.
Base geziyorum işte. Base gezdikten sonra da çekiliş yapacağız.
Daha üçüncü günüm. Daha yeni başladım.
Çıkmadı ki.
Kanka yanlış yazmış olabilirsin. Şu an bir kişi izliyor. Ha, Efe hoş geldin.
Değil mi? Chat'e yazdım bak.
Bakayım. Nerede? Ha. Görmüyorum bir dakika.
Bekle ben seyredeceğim.
Oynadım değil kanka.
Kanka YouTube kanalı ismi ne?
Kanka oyun adım aynı Zaux. Oyun adımı görüyorsanız Zaux.
Ha.
Oyun adımı yazın YouTube'a.
Zaux mu?
Şu an yayındayım.
Anladım anladım. Sen Zaux zaten.
Profilimde şey var. Ee, elinde katana tutan kedi var. Dün bayağı bir yayın yaptık. Öğlen ikide de yaptık. Akşam da yaptık. Bayağı base gezi, para dağıttık, çekiliş yaptık Netherite.
Aa girdim. Girdim yayına.
Kanka YouTube'dan nasıl yayın açıyorsunuz ya?
Kanka Efe, kanka hoş geldiniz.
Girdim bak yayına.
Efe sana bir şey diyeceğim kanka. Ben base gezilir diye yaza yaza reklamdan ban yedim. dört saat banım vardı. Kanka çok killer. Yayın çok yankı yapıyor şu an.
Şu an acayip yankı yapıyor.
Bak se- senden yankı yapıyor.
Yankı yapıyor.
Kapasana sesini.
Kanka hem ondan hem de bundan yankı yapıyor.
Efe kanka duymuyor musun sen beni? Diyorum ki sohbet banım var diyorum. Base gezilir falan yazdığım için çok fazla yayındayım diye. Reklamdan ban yedim. Anlıyor musun? Yazamıyorum M S G. Katılmak istiyor musunuz kanka? Base geziyorum.
Kanka vallahi yayındayım.
Oldu mu?
Katılırım.
Tamam.
Bak sağ yazdım bile. Yazamadım.
Zaux oldu mu?
Kanka oldu.
Bak yazdım kanka. Chat'e bak.
Heh.
Tamam.
Hoş geldiniz kanka. Kanka abone olup like atmayı unutmayın.
Asya yazdım mı? Atayım.
Selim mi? Base geziyoruz. Senin base'inde gelecek mi?
Attım. Katılırım. Attım.
Tamam sağ ol kanka. Ya meyde rank almaya çalışıyorum da. O yüzden. Tamam ben sana T P atıyorum o zaman.
Atayım.
Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi?
Kanka bu Killer Baby benim kuzenim, haberin olsun. Onunla birlikte yapıyoruz. Neyse ben sana T P attım kanka. Bak bir, bir iki, iki saate falan çekiliş yapacağım bak. Spamda olursunuz. Helikopter sahasında.
Şey yok ki bende.
Ne yok?
Base'im yok.
Zauxs, Zauxs kuzen.
Efendim?
Nereye gideceğiz? Kimin base'ini geziyoruz bugün?
Bilmiyorum ki valla. Kanka senin var mı base?
Kime T P atacaksan?
Şu an kimse atmayacağım. Base yokmuş arkadaş.
Ben ben bulayım mı şimdi?
Selimiz.
Kanka.
Selimiz.
Alo.
Kanka ne diyorsun? Ee, şey R T P biraz R T P'den uzaklaşıp şey mi yapsak?
Gel be.
Kanka YouTube'da yayındayım. Base geziyorum. Base gezdikten sonra çekiliş yapacağım. He? Dur bekle. Kanka bekle, dur dur dur. He he yayındayım.
Dur süpersin ya.
Bir saniye dur.
YouTube'da yayındayım.
Yes be.
Oo.
No, no, era broma. Oh, no gay.
Ben seni çoktan muteledim. Boşa açmana gerek yok şu an. Kanka base'in var mı Efe? Kanka o zaman niye beni boz? Base'iniz yoksa. Kanka
Beyler. Biliyorum kutuplarda olduğunuzu. Bir şey diyeceğim.
ne oldu? Lamrox.
Reşillar tak tak. Onları lavuk.
Lamrox.
Neydi lan?
Yorum. Sana da ayılıyorum. Hater. Ha.
Selam.
Sakat maymun.
Kanka yayında base geziyorum. Katılmak isteyen var mı?
Lamrox iki üç katla.
Nerede yayın açıyorsun?
YouTube üzerinden kanka.
La beyler iki üç katın ya, çok mu?
Anladım.
<laughs>
Tam linkini at.
Kanka e, linkini atmayayım. Oyun adımla aynı. YouTube'a yazarsan çıkar.
Base'ini base gezerken para atıyor mu?
Oy oy oy.
Atıyorum kanka, atıyorum.
Ha, o zaman tamam gelirim. Bekle bakayım. Z U X S.
Dün de bayağı base gezdik zaten. Para da attık bayağı. Dün ben...
Bana da verin, dağıtıyorsunuz, bana da dağıtın lan. Z Z U X bana da dağıtsana biraz.
Kanka.
Tamam bekle ben base'e gideceğim, seni çekeceğim ama dur.
Tamam kanka.
Bana da para versene ya, bak o kadar yayınlar.
Ya ampul git şuradan ya.
Abi
Diğer...
Ama bak base'i patlatma, tamam mı?
Bunu beş saat oynamışsın hayır.
Kanka yayındayım zaten.
Yes.
Koordinatlar hepsi gizli.
Tamam bekle, gidiyorum base'e.
Niye herkes aynı soruyu soruyor ya?
Adem mi?
Üf. Ampul yayında olmasaydım sana bir şey söylerdim de.
Yunus. Bitti.
Yorulla. Sen kimdin lan?
Niye soruyorsun?
Alo.
Efendim. Kanka yayındayım gel.
Alo.
Efendim yayındayım gel.
Yayındayım yayında.
Ha tamam. Sen Yorullah sendin değil mi? Ha.
Aa.
Ay yok ya, ben buna gitmem. Trap'tir, gidemem boşuna. Kanka Lemrox. Alo. Lamrox, Lamrox. Kanka yayındayım da base geziyorum. Katılmak ister misin?
Yapma yapma. Kanka. Zaux.
Efendim.
Gelsene kanka.
Efendim.
Oğlum orada çok şey var. Şuraya gel ya.
Kanka şu ampulü mutelesene.
Ay. Notelerim ya. Oradan uzaklaştık zaten. Kanka havai fişek var mı ya? Lan havai fişek var mı?
Kanka var da şu an veremem vallahi.
Aa, Trap'e gidiyorum herhalde.
Nereden noteliyoruz onu?
Dur bekle. Bura nere lan? Bekle. Hoş geldin kanka. Trap değilse iyidir. Like. Lan t- neden trap yapıyorsunuz anlamıyorum vallahi.
Ampul. Kapatsana bir. Kapatsana bir. Şey.
Ayıp ayıp.
Ömer, Ömer.
He.
Lütfen ses
Base'e
Sikeceğim şu
açma.
gitsene.
şarkıyı, kapat.
Base'e git, T P atacağım.
Dur.
Niye adım böyle?
Açma. Siktir git.
Efendim.
At tipi.
Tamam. Üzerimde önemli bir şey yok yani.
otuz iki tane iskelet S P'sine verirsiniz. otuz iki tane iskelet S P'sine verirsiniz.
Ananı
otuz bir para.
Şşş.
Ampulü susturun.
Kanka yayındayım. Base gezeceğim.
Kim?
Oho şimdi geleyim.
Katılmak istiyor musun?
Eee, Beyzin bok gibi ama.
Yayın adım, oyun adım aynı, istersen gelip bakabilirsin.
Şş, bezini gezdirme lan. Patlatır.
Kanka yayındayım diyorum. Dün de yayın açtım zaten.
Ya ne, ne değişik yayında sen sanki izlerlisin.
Tamam konuşma.
Belki değerli istiyor musun anne?
Kanka çekiliş yapacağım zaten. Bir iki saate.
Neler var?
S P çekilişi yapacağım.
Tamam iyi, bekle. <laughs> Base bok gibi ama. Bekle arkadaşım gelsin. Oo, kazma onarım. Oho.
Team olacak var mı?
Ka ona ayarlayacağım, ayarlayacağım.
Team.
Çok geç geliyor, ayarlayacağım onu. Bir, birazdan yayını te- yeniden başlatacağım.
Team olacak var mı? Team.
Neydi çocuğun ismi ya?
Team olacak var mı? Team.
Selam.
Trap değildir.
Yok.
Kral. Gel be.
Selamünaleyküm, ses var.
Ya ben niye buraya gittim?
Bir tane iskelet S P'si var.
Kanka geldim.
Ne verirsin?
Geldim kanka.
Kral neredesin? Gel.
Buradayım.
Gel. Al kral.
Eyvallah.
Lamrox.
Tak.
Efendim kanka.
Takıp da gelsin artık base'leri.
Lamrox.
Team olacak var mı?
Kanka Apo dayı. Ha kanka dur sana T P atayım. Apo. T P X. Oğlum ben neredeyim? Sen niye benim? Kanka base'e iyi iyi base'e git de T P atayım kanka, bu X-Center niye T P kabul etmiyor?
Ne yapıyorsun Zaux? Tamam. Oğlum <laughs> atıyor musun ki?
Evet.
Neyse tamam, base'e gidiyorum, T P at.
Tamam.
Gel.
Kanka yayında olmadı, ben hareket etmiyorum. Bak işte. Neyse dur. Kanka sende sorun var. Dur şu an yayını kontrol ediyorum. Normal çalışıyor. Ya. Kanka niye T P kabul etmiyorsunuz ya? Apo dayı kanka yayında mısın?
Kabul ettim. Heh, hoş geldin.
Hoş buldum.
Oğlum sen nasıl öldün lan?
Kanka trap ya. Sen salak çocuk. Zaten
Yanında yanında çok şey var mıydı?
per
Yanında neler vardı?
bir şey yoktu, bir şey yoktu.
Yan
Oğlum ne oluyor lan?
Sana havuç atayım mı Ahmet?
Zaux gel bir takasla bir şey göstereceğim sana. Bak ay dur gel. Gel. Bak. Oğlum bak yapma.
Ben vurmadım, ben vurmadım, ben vurmadım.
Kim vuruyor?
Ben, ben bak sana vursam canın gider vardı. Totem, totem al, totem al, eline totem al.
Oğlum dur. Şöyle şöyle.
Eline totem al, eline totem al.
Gel. Bak.
Totemim yok, fakirim.
Totem al. Tamam ben sana vereyim.
Bak. Koruma dört onarım.
Hazır mısın?
Ya.
Sana bir şey göstereyim mi?
Bak.
Öldüm öldüm.
Gel bir gel. X, oğlum oğlum X-Center'la siz ayrı konuşuyorsanız yapmayın kanka, çok yankı yapıyor.
Ah. Ahmet sen bana verdiğin bu sette şey gözlük yok.
Yok zaten çocuğun göğsü giymemiş.
Dur.
Kanka gel trade gel.
Trade. Ne?
Trade gel trade. Takas takas.
Tamam. Tamam, okey. Dur. Ne bu? Üf.
Hmm.
Dur. Oğlum çok iyi. Kim verdi bana bunu? Kim verdi?
Kanka be- base patlattım base.
Kankalar bunlara bakmayın.
Oha. Oğlum bunlar çok iyi.
Base patlattım.
Oha.
Oha. Elitra'yı alıyorum.
Kanka
Hayır hayır koyun bir şey almayın buradan.
Aldım metreyi.
kanka gelin alınır.
At at Zakson.
Gel biraz para kasalım da dur.
Oğlum sende iki yüz dört K var.
İşte. Kanka bir ş- bak size bir şey göstereceğim.
Oğlum birisi bana elitra atsın. Herkesin elitrası var. Bir tek benim yok.
Bende bir tane var. O da şanslı ben.
İşte var sende de. Sizde kaç tane elitra var oğlum? Z T R.
Hı,
Kaç tane elitran var senin? Diğer hesabında?
bilmiyorum.
Zo zombinin sayısına baksanıza, zombi sayısına. Zombinin iskelet sayısına bir bakın.
Dur.
Zom
otuz altı oldu.
Ben doksan altı levelim.
İskelet sayısına baksanıza oğlum şeyin. İşte pardon, zombinin zombinin.
Bende altı tane falan var herhalde.
Oğlum. Slot daha var.
on altı.
yüzde altı dolu.
Kanka ben yüz yüz k kasmam lazım ya.
yirmi sekiz dolu.
Base gezeceğim ya.
Kanka kanka bana kırılmazlık onarım falan atar mısınız varsa büyü
dört dolu.
Çocuklarında yok ki.
kitabı?
Kanka bu netherite bu netherite'lar kötü olmuş he.
Zeus de var da, Zeus bir de var da. O da oynadı.
Bunlar kö Aa dur ya üf, o da gitti ya. Şunları kırın oğlum. Bunları kim koydu buraya? Şunları kırın, kötü gözüküyor.
Lan. Gaz doğdu burada. Sıkıştı.
Buradaki gaz mı doğdu? Yo.
Oğlum var ya, bizim bir tane gaz vardı. Aa bak var şu an. Bak.
Öldürdüm onu.
Aynen bak. Bu X-Center
Sen kimdin la? He. Hatırladım hatırladım.
denilen kötü insan, şu an demek istemiyorum yayındasın diye.
Ya işte.
X-Center denilen kötü insan geldi.
Hı.
Biz Gast'ı sırf keskinlik
Hmm.
Hı?
kı- kılıcını test etmek için canice öldürdü bak. Bak
Tamam.
Zaten iki tane vardı.
Gast'ları, bak bu, bak bu, bu, bu adam. Ya vurma. Bak kırılıyor. Setim kırılıyor.
Güç beş var.
Ya Allah Allah.
dört pardon.
Kanka şu an hiçbir şey yapamam kanka.
Ya oğlum.
Şu an yayında biraz para kasacağım. Para kastıktan
Salak mısın?
<laughs> Salak değilim reis.
sonra base gezeceğim.
Okay.
Gel beraber kasak.
Kaç tane var? on yedi.
Hatta dur ben sana biraz para atayım.
Bak buna vururum ha. Ok da vururum. Bana vurursan.
Slash pay.
Gel kılıcımı test edeyim mi sen de Xcenter?
Atıyorum biraz para.
Gel buraya.
Ne?
Bir kere test edeyim.
Neyi?
Kılıcımı test edeyim bir kere.
Zaux sana biraz para atıyorum.
Tamam. Tamam.
Ne kadar gitti?
İki canım kaldı. Ama totem patlamadı.
Yemin et.
Evet.
Attım.
Ben deneyeyim.
elli lira var ya Ömer, o yüzden eyvallah.
İki canın mı kaldı, iki canın mı gitti?
İki canım kaldı. Tamam ben sana vurayım.
Ha, sen vur.
Sen bana vur.
Yarım kalp gitti, yeniden doldu hemen.
Dur bir ben vurayım.
Yine yarım kalbim gitti.
Kanka Efe veremem kankam, veremem
Ben vurayım mı sana bir kere?
Vur.
veremem yok.
Çok fena gidiyor.
Çek çek çekiliş yapacağım.
Oha. Dur.
Çekilişe gel, çekilişte kazanırsın belki.
Test yapıyoruz. Tam
Kaç, kaç canın gitti?
Ben zaten şanslıyım.
iki kalbim de iki kalbim gitti.
Kanka şu gastı
Oğlum sen alevden çek buldun.
Keskinlik beş, süpürücü kenar üç, alevden çehre bir, savurma bir, ganimet üç var bende.
Hayır.
Ahmet o.
Ben de keskinlik dört, süpürücü kenar üç, kırılmaz üç.
Ahmet o. Ahmet o. Ahmet o. Ahmet o. Sen, senin gaz gitti.
He he he.
Öldü. Şu. Gaz, gaz, gaz.
Oğlum o benim gastım değil ki, kendi gastını öldürdün.
E, bana ne? Ben öldürmedim ki.
Kim öldürdü?
ben öldürdüm.
Sence?
Çok etrafta geziyordu.
Sen öldürdün.
Çok ses çıkartıyordu ya.
Ay.
Oha.
Hmm.
Bir şey koydum. Netherite yük yükseltmesi istiyorsunuz mu bu arada?
Ne?
Netherite yükseltmesi. Yükseltmesi.
Dur ben çoğaltacağım yükseltmemi ya. Bir tane var.
Biftek verecek var mı?
Var bende bir tane. Çoğaltacağım.
Biftek versene.
Elmas.
Benim elitram niye o no, kendi kendine canı doluyor?
Ke.
Onarım var.
Bel belki kırılmak istemiyordur.
Hayır onarım var onarım.
Nice.
Oğlum sınama anahtarları ne işe yarıyor lan?
Ama tıraşlanmış bulmasın kanka. Orada sağ saçıyorsun.
Oğlum ben Trial Chambers bulmaya çalışacağım ha. Yakında.
Ne ne ne?
Kanka yayın kasıyor mu?
Trial Chambers bulacağız.
Yayınım kasıyor mu?
Zor biraz da.
Bir baksanıza.
Evet kasmıyor.
Ya zor ama bulabilir.
Kanka yayında kim varsa ben yayını yeniden başlatıp